Artık fiyatlar gizlenemeyecek. Ticaret Bakanlığı yeni kararıyla işletmelerde fiyat şeffaflığı dönemini başlattı. Restoranlar, kafeler ve pastaneler artık menülerindeki fiyatları sadece masada değil, dijital ortamda da paylaşmak zorunda. Artık tüketiciler bu işletmelerin fiyat listelerine kare kodla ya da online sistem üzerinden erişebilecekler. Ama sadece bu kadar da değil. Açıkta satılan ürünlerde artık kabın ağırlığı yani dara düşürülmeden ücret alınamayacak. Böylece herkes sadece aldığı ürünün gerçek ağırlığı kadar ödeme yapacak. Ayrıca yanıltıcı etiket kullanan işletmelere cezalar yolda. Kitap, dergi gibi ürünlerde de elektronik fiyat göstergesi dönemi başlıyor. Kısacası fiyatlar artık daha şeffaf, tüketici daha korunaklı. Yeni düzenleme resmi gazetede yayımlandı ve yürürlüğe girdi. Artık herkes neye ne kadar ödediğini açıkça görebilecek.